Merhaba arkadaşlar, ben e, kardeşim ve babamla birlikte challenge yapıyoruz. O challenge'in ismi de e, e, en çok kim, evet en çok kim challenge'ı ve başlayalım.
Kim?
Kim daha çok telefonu ister? Kimin isteği hiç bitmiyor? Kim daha çok sinir ediyor? Kim daha çok komik? Kim ailesine daha düşkün?
Gene
Kim daha çok hayvan sever?
Oh be.
En tembel kim? Derslerine kim daha düşkün? Kim daha çok uslu? Kim daha çok inatçı? Kim uykuya daha düşkün? Ve en son sorumuz, en çok sana kim yardım eder?
Bu da benden.
Şimdi de.
Bay bay de.
Bay bay.
Ve evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Selin.
Bye.